Akademi Gençlik, İdman Yurdu, Yıldıztepe. 65 yıl önce güçlerini bir direniş uğruna birleştirdi. Tarih yazmak için tarihe gömdüler isimlerini. Kimileri bu direnişin adına isyan dedi, kimileri varoluş. Onlar Eskişehirspor dediler. Ve yarım asırlık bir çınar böyle doğdu. Bugün bir direniş daha başlıyor. Güçlerimizi şimdi Eskişehirspor için birleştiriyor, 1 milyon fidan kampanyasını başlatıyoruz. Bilen bilir, çok fidanlar yetiştirmiştir Eskişehir. Altyapısına fabrika demiş, Türk futboluna değer katacak sporcular için bir okul haline gelmiştir. Gençleri yetişsin diye deplasmanlarda gençliğini yakanların şehridir Eskişehir. Yenilmiştir ya da yenmiştir. Ama inanın bu hiç önemli değildir. Çünkü her zaman mücadele etmiştir. Bugün içinde bulunduğu zor koşullarda yine gencecik fidanlarıyla ayakta duran, her maçta sahaya onurunu koyan bir şehirdir Eskişehir. Ve hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar güçlüdür kökleri. O fidanlar yetişecek arkadaşlar. Desteklerseniz bugün, desteklemezseniz yarın.